Ay.
Afiyet olsun o zaman size.
Ah, sağ ol, sağ ol çocuğum, sağ olasın, sağ ol.
Tekrar hoş geldin.
Teşekkürler Gizem.
Ay. Hmm. Ay bu nasıl bir sıcak böyle kızım? Ay resmen yandım, yemin ediyorum yandım. Yani böyle düdüklü tencerenin içinde gibi fokur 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 diyorum. Ne İstanbul'muş bu böyle ya? Öf.
Anneciğim iyisin değil mi? Yani sıcaktan başka hiçbir sorunumuz yok.
Hmm. Yok niye ki?
Bilmem, öyle aniden sürpriz bir şekilde bir anda hiç haber vermeden geldin ya. Ben de belki bir sorun vardır diye düşündüm.
Yok yok hiçbir şey olmadı yavrum. Gerçi sana sormak lazım değil mi Ezgi? Yani son yılların entrika kraliçesi sen olduğun için belki vardır yavrum senin bana söyleyeceğin böyle yeni bir yalan, yeni bir şey filan ha?
Aşk olsun anne ya. Yok tabii. Vallahi içim dışım bir. Gizlim saklım yok. Sana karşı tamamen şeffafım.
O zaman benim de artık bu sıcaktan ve sana bir an önce yeni bir ev bulmaktan başka gündemim yok ya. Hiç hiç sakın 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 öyle etrafa filan böyle bakma. Bu ev olayını mutlaka halledeceğiz. Kesin karar verdim. Ezgi o evden taşınıyorsun. İtiraz istemiyorum. Zaten bak, bak bulduklarımı da sana göstereyim. İki tane şahane ev buldum. Bak çok güzel değil mi? Bak bir de buna buldum.
Çok güzel anneciğim. Bayıldım, harika.
O zaman hadi izin al da gel çıkalım yavrum. Gidelim şunlara bakalım hemen.
Bakamayız. Çıkamayız. Anne bir etrafa bakar mısın lütfen? Aşk olsun. Bak ne kadar kalabalık müşteriler var. Benim burada kalmam lazım. Öyle çıkamam.
Ezgi, bu çocuk niye bakıyor böyle?
Hı. Emre mi? Ha o şey ya, öyle bazen kedi gibi boşluğa sabitleniyor. Ama iyi çocuk, kalbi temiz.
<clears throat> Neyse. Demek bugün çıkamıyorsun öyle mi? E tamam o zaman. Ne yapalım, ne yapalım? Biz de kendimizi zorlar. Yarın iki işi bir arada hallederiz. Yani gündüzden ev bakarız, akşama da doğum gününü kutlarız.
Do- doğum günüm mü? Nereden çıktı anneciğim doğum günüm?
Maarif takviminden çıktı yavrum. Ay Ezgi bu ne biçim soru böyle Allah Allah. Ne demek doğum günüm nereden çıktı? Yarın senin doğum günün değil mi yavrum? Ha? Bak dinle. Ünal abin de gelecek. Şöyle güzel bir organizasyon yaptık. Sen, ben, kızlar hep beraber yemek yiyeceğiz tamam mı Ünal abinle? Okey tamam mı yavrum benim?
Ne güzel, harika. Sen zaten organizasyonu yapmışsın anneciğim. Nasıl istersen.
Hmm. Ezgi. Ee, e, Ünal, sen, ben, kızlar o kadar. Bana bak çer çöp istemiyorum sakın ha. Sadece biz...
E, tamam anneciğim.
Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Hoş bulduk canım. Merhaba.
Neredeydin? Yani Özgür Bey neredeydiniz? Tüm çalışanlar sizi sordu. Ben de çalışanların sesi olmak istedim.
Ee, dışarıdaydım ben, yeni mekanla ilgili birkaç pürüz vardı, onları halletmem gerek. Efendim şuraya ben izninizle. Ee, efendim ben lafı hiç yormadan direkt konuya gireyim Nevin Hanım.
Ben sizden hem kendi adıma hem annemlerin adına çok ama çok özür diliyorum. Gerçekten. Galiba kırdılar sizi ama onlar da böyle olan biteni bilmedikleri için böyle davrandılar.
Hmm, yok, biz ona tam olarak kırmak demiyoruz çocuğum. Çünkü e, anneniz hanımefendilerin yaptığı eylemin yanında böyle kırmak bayağı, bayağı, bayağı hafif kalır. Hı. O kadar kabalaştılar ki yani ben yemin ediyorum inanamadım yani bir insan nasıl bunları yapar ya? Hiç bu kadarını beklemiyordum, kusura bakma.
Çok kırmışlar sizi, çok belli oluyor. Ee, ama e, inanın ben telafi edeceğim bu hatayı. Siz de bu arada e, lütfen hem Ezgi'nin düzenini hem kendi düzeninizi bozmasanız mı acaba? Ya şu taşınma işini rica etsem bir daha bir düşünseniz mi?
Tamam. Özrünü kabul ediyorum, teşekkür ederim. Ama taşınma işinden vazgeçmiyorum. Kızım o evden taşınacak o kadar. Hem zaten biz ona bir düzen kurmayı düşünüyorduk. E ne diyelim artık, her şeyde bir hayır vardır. Kısmet böyleymiş, böyle oldu. Artık bundan sonra herkes kendi yoluna gider. Hadi yavrum ben çıkıyorum. Akşam görüşürüz.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Güle güle Emine Hanım.
Çok meşakkatli olur demiştim sana. Ama özür dilemen tatlıydı. Sen de tatlıydın.
Bu arada ben gerçekten içten bir şekilde özür diledim. Yani inanarak diledim o özrü.
Ben inandım.
Yani pek bir işe yaramasa da sevindirici olan şu, en azından kabul etti özrü yani, o da bir şey.
Evet, önemli bir adım o. Yani bebek adımlarıyla ilerleyeceğiz demek ama hallederiz.
Pablo ne bakıyorsun oğlum Beşir gibi ya? Soğuk bir şeyler falan hazırla. Ha?
Soğuk bir şeyler yapayım diye baktım. Ondan baktım. Soğuk bir şeyler versene oğlum.
Biz gidelim ya.
Soğuk bir şey istiyor patron. Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.